Aa! Anne!
Anası gerçek anası bu. Anası geldi gerçek.
Hoş geldiniz efendim. Ben de İbrahim'in sevgilisi Mehtap.
Merhaba evladım. Ben de İbrahim'in annesi Yeter.
Ne oldu lan? Bir ürperti geldi bana.
Bahadır Allah'ın adını verdim. Buralar karışacak. Kalkıp gidelim ha. Kediyi de alıp gidelim. Kediyi de alıp gidelim buradan. Çıkalım buradan.
Oğlum annesi geldi ya. Ayıp olur şimdi. Bir dakika bir tanışalım bari. <clears throat> Efendim merhabalar. Merhaba ben Bahadır. Bu da Paşa. İbrahim'in arkadaşları biz geçmiş olsuna geldik.
Efendim hoş geldiniz. Ayakta kaldınız. Buyurun geçin oturun.
Buyuracağım, geçeceğim elbet. Oğlumun evi sonuçta.
Yok yani ayakta kalmayın. Buyurun misafirsiniz ne de olsa yorulmayın diye dedim.
Yok sen otur canım. Asıl sen misafirsin.
Ya zatürre alacağız. Esiyor çok. Hasta ziyaretinin kısası makbul. Şöyle aradan kaç, aradan kaç.
Bunu, hiçbir yere gidemezsiniz. Beni bırakmayın sakın. Beni bırakmayın, korkuyorum. Beni de alın lan. Beni de alın.
Oğlum ben gideceğim, esip geliyor. Anası geliyor.
Oğluşumun bana ihtiyacı varmış. Gül oğlumun ihtiyacı varmış. Aman da annesinin bir tanesidir. Aman da annesinin tatlısıdır. Aynen. Anası onu nasıl ayağa kaldıracağını bilir.
<laughs> Ne güzel efendim. Yalnız benim şapşikimin sevgilisi de onu nasıl ayağa kaldıracağını bilir.
Senin kaldıracağından hiç şüphem yok. Ama anası onu nasıl iyi edeceğini çok iyi bilir.
Ama efendim onun sevgilisi de onu nasıl çok iyi edeceğini çok iyi bilir. Değil mi? Benim bir tanem ben yerim de yerim. Ben bu ayaklar ya bunlar değil.
Tatlı oğlum. O benim, o benim oğlum, o benim doğurduğum çocuğum.
Bak bak bak.
Bana ciğer.
Oğlum Paşa biz ne izliyoruz lan?
Kaldırmaya çalışıyorlar. Kaldırmaya çalışıyorlar. Belgesel herhalde. Ne yapıyor? Annesini yiyor. Lan!
Annesi. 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 Gör yani gör. Anası nasıl doğurdu.
Şu an doğurdu herhalde. Ne yaptı?
Canım oğlum, seni nasıl iyi edeceğimi bildiğim için senin için hazırladığım o ananın çorbasıyla geldim.
Annem.
Tavuk suyuna.
Efendim çok iyi yapmışsınız. Ellerinize sağlık ama onun sevgilisi onu nasıl iyi edeceğini bildiği için onun sevgilisi de ona çorba yaptı şifa niyetine. Et suyuna.
Yalnız benim küçük oğlum sadece anasının yaptığı çorbayla iyileşiyor. Öyle değil mi yavrum?
Yo efendim öyle demeyin ya. Onun sevgilisinin yaptığı çorbayla da iyileşiyor değil mi İbo'cum?
Ah, hadi bakalım bu. Nerenin suyuna gideceğim ben oğlum? Tavuğun suyuna mı? Etin suyuna mı? Hadi. Yok artık. Vay hayvan vay. İkisini karıştırdı. Zehirlenecek.
Oh!
Afiyet olsun.
O kadar iyi geldi ki vallahi ikisini karıştırınca doping etkisi yaptı. Böyle çok güzel oldu etle tavuk güneş. Ah! Ama ben iyi hissediyorum ama <laughs> vallahi bir şeyim yok ben. İyileştim ben, tamam mı?
Otur, otur yavrum, otur.
Aa, olmaz. Şuraya.
Yok vallahi iyiyim ya.
Hayır yatman lazım.
Otur yavrum, dinlen.
Ben hakikaten doğru söylüyorum, iyiyim. Tamam beni bırakın ya.
Yat dedim şuraya.
Ben gideceğim. Ben gitmek istiyorum.
Kendi istiyorum da bir şey yaparlar bize. Korkuyorum.
Buradan çıkalım. 3'e kadar sayalım, kaçalım.
Üç kaç üç! Üç!
Kedi yap, kedi yap.
Burada kediyi boş ver!
Ne oluyor ya? Niye deli gibi kaçıp gitti bunlar?
Ve niye beni almadan gittiler?
Aa, sen nasıl alsın Ali ya? Sen hastasın. Senin yatıp dinlenmen gerekiyor. Daha doktorumuzun verdiği ilaçları içeceksin bir tane.
Aa! Benim oğlum katiyetle ilaç kullanmıyor. Çocukluğundan beri asla tek bir ilaç dahi içmedi. Karaciğeri tertemiz benim çocuğumun. Onun tek bir ilacı var. O da anasının yaptığı zencefilli ıhlamur çayı.
Efendim bu ilaçları da doktorumuz verdi ama.
Evladım, doktorun işi zaten ilaç yazmak. Biz bunları kullanmıyoruz. Ben bundan 3 tane büyüttüm. Tecrübe duruyor burada.
Efendim yalnız burada da modern tıbbın önerdiği bir ilaç duruyor.
Sen fazla oluyorsun ama.
Çok uzun sürdü bu sefer. Allah'ım tam zamanı. Al canımı ama.
Şapşikim, hangisini içeceksin? Sevgilinin verdiği ve modern tıbbın önerdiği ilacı mı? Ananın karışımlarını mı?
Yavrum, hangisini içeceksin? Modern tıbbın verdiği ilacı mı? Ananın çorbası mı?
Çorba değil o. Zencefilli ıhlamur.
Anan ne derse o olur.
Anam anam anam.
Demek onu içiyorsun İbo'cum. Burada ilaçlar var ama modern tıbbın önerdiği ve benim verdiğim ilaçlar var.
Olur mu hiç ya?
Evet, onu içeceksin, evet.
Tamam mı? Oldu mu? Mutlu musunuz? Durun artık, durun. Bak tamam.
Haklısın oğlum.
Şimdi İbo'cum sen çok yorgunsun tabii, hastasın falan ya.
Hı.
Ya diyorum ki yeter teyzeciğim, İbo'nun erkenden uyuması gerekiyor. Acaba diyorum siz yavaş yavaş...
A doğru diyorsun kızım. Haklısın.
Evet.
Ben yavaş yavaş odama doğru çekileyim. Sen de çık git artık, hadi geç oğlum. Hadi çık git hadi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.